Ekrana bakarak sürüyorum şu an. Aynaya da bakmıyorum ki. 100 kat süreceğim. Çünkü seviyorum böyle. <laughs> Zizo. Teşekkür ederim. Aşkısı. Şu kirpiğime sürmek daha zor ama. Çünkü bu şuradaki kirpikler çok yamuk yumuk çıkmış. Yani yaratılıştan. <laughs> Çıkışları çok kötü. Beğenmedim. Lütfen değiştir. Kirpiklerime söyledim yani. Lütfen kendini değiştir kirpiklerim. <clears throat> Dur bir 100 kat süreyim de siz görün. Böyle maskaradan gözümü açamayacağım. Böyle kalacak. Vallahi telefonun ekranından bakarak yapıyorum yani şu an nasıl oluyor hiçbir fikrim yok ama güzel oluyordur yani bence. Tamam mıdır sizce kızlar? Şuna bakın, şuna bakın. Kipriklerim sarı yani. Bursa'nın neresinden? Ben Bursa'dan taşınalı çok oldu şimdi. Aşkısı sen kaçırmışsın bir şeyleri yani. Senin geç kalmışlık. Senin geç kalmışlık birazcık fazla. Ama Bursa'yı çok seviyorum tabii ki. Eskiden de Yıldırım tarafında oturuyordum. Setbaşı'nı falan biliyorsunuzdur. Bursalı olanlar. Orada oturuyordum. Tamam mı ya sizce? Nasıl oldum? Nasıl oldum tatlım? Fondötenimi de göstereyim hemen. Tatlışkolar. Reklam yok. Şunu kullanıyorum. Marka göndermişti bana. İnce yapılı bir fondöten ama beğeniyorum yani. Kapatıyor. Ha, sivilce çıktığı zaman hani dedim ya bir ara ben çok sivilcelenmişti yüzüm falan. Onları çok kapatmıyordu. Ama şurada ufak ufak sivilce izleri var. Onları kapatıyor. Tabii şu an birazcık pürüzsüzlük efekti de var yani. Şimdi. Nereye? Sizin için hazırlanıyorum arkadaşlar. Kankim hoş geldin. Arkadaşlar sizin için hazırlanıyorum arkadaşlar. Bak şimdi bu kirpiğime sürmek var ya yani gerçekten. Çok gıcık. Ay bu ne kız? Fil oldum. Her yayın açtığımda daha farklı hediyeler gelmiş oluyor. TikTok yerinde durmuyordu, güncelliyordu. Nasıl zayıfladım? Onun için uzun bir video çekerim sizlere. Ben çocukluğumda çok kiloluydum. Görmüşsünüzdür, son bir tane video attım. 18 kilo falan verdim. Sonra işte hamilelik döneminden sonra da bir 18-20 kilo verdim. Hep böyle benim 18-20 kilo. Şimdi de kilo almıyorum. Midem küçüldü çünkü. Çok da yemiyorum yani böyle yağlı. Ha, yiyorum da hani. Ama sonra zayıflarız diyorum, bazen çikolataları gömüyorum. Yapacak bir şey yok. Çok da umurumdaydı.
Sanki biri bana bir şey demiş gibi trip attım şu an. Çok da umurumdaydı. Yapacak bir şey yok. Şu kirpiğimi sevmiyorum dedim. Sevmiyorum. Çok zor bunu sürmek. Ve şuralara getirmemeye çalışıyorum. Çünkü o zaman bununla aynı olmuyor. Şu an yayını izleyen erkekler diyor ki bu ne diyor. Ama bunu sadece kızlar anlar, tamam mı? İpek kirpik sevmiyorum ben. Bir ara 2020'de yaptırmıştım galiba ipek kirpik. Ama <clears throat> daha yaşımı büyük mü gösteriyor yani bilmiyorum o dönemler. Bakıyorum o dönemlerdeki fotoğraflarıma hiç hoş değil yani. Eylül teşekkür ederim. Nasıl bir sürüş şekli yalnız değil mi o? Gözümü çıkartırcasına. <laughs> Yani arkadaşlar öyle daha iyi sürülüyor. Yapacak bir şey yok. Oldu mu ki sizce? Bebek gibisin. Hayır. O sizin bebek gibi bakan gözlerinizden. Tamam mıdır? Nereye? Sizin için hazırlanıyorum arkadaşlar dedim ya. <laughs> Belki bir kahve içmeye çıkarım oradan. Ya da Edoş'un yanına geçebilirim. Tamam mı? Nasıl oldu? Maskaram şu, reklam yoktur. Baksanıza bunu zaten öyle bir kullanmışım ki. Ama belirli bir maskaram yok yani. Mesela bunu bitirene kadar bunu kullanıyorum. Ya da bazı günler şunu kullanmak istiyorum, bunu kullanıyorum, reklam yok. Bazı günler bunu kullanmak istiyorum, bunu kullanıyorum. Bu da çok güzel bu arada. Bunun videosunu çekmiştim. Maskara çok iyi olay. Teşekkür ederim tatlım. Tamam mı sizce? Bak şöyle yakından bakın. Eşitlendi mi? Çok takıntılıyım ha. Bak gördünüz mü? Yamuk işte bu kirpiğim. <laughs> Kirpiğim. Bizim dertler. Tek derdimiz bu olsun be. Keşke yani. İnşallah. Maskara eşitlemek. <laughs> Şimdi neden yana doğru sürüyorsun? Çünkü gözlerimi daha çekik gösteriyor bence. Bir ara böyle dümdüz sürüyordum da böyle bu aralar böyle hoşuma gidiyor. Alt kirpiklerime de süreyim mi? Hayır, tek derdimiz kol çantası taşımak olsun. Evet. Çok güzel bir şey söyledin.
Hayır mı? Niye? <laughs> Niye hayır? Güzel oluyor ama. Bu ne böyle makyaj sade oluyor. O zaman daha fazla sürerim. 100 kat çıkarım şimdi görürsünüz üst kirpiğimi. Böyle daha güzel. Hayır. <laughs> Niye soruyorsun o zaman desenize bir. Hayır ya mı? Öf, hepinize de hayır yazıyorsunuz. Niye alt kirpikleri sevmiyorsunuz? Alt kirpikler niye dışlanıyor arkadaşlar? Bunu bana bir açıklar mısınız? Alt kirpiklerini bile kesiyor bazıları. Sür. Ama ben şimdi dediğim için sür diyorsunuz. Süreyim mi sürmeyeyim mi? Bir karar verin. Sürmüyorum bu sefer. <laughs> Sürmüyorum. Sürme dediniz. Böyle daha güzel oluyor yani demek ki. Eyeliner çok yakışır ya. Onu maskara sürmeden önce keşke yapsaydık ya. Şimdi sıra geldi dudaklara aşkısı. Dudaklarımızı dolgu yaptırmış gibi göstereceğiz hazırsanız. Şöyle bayağı bir şuradan bir başlayacağım çerçevelemeye. Siz şok, iptal. Bana soruyorsunuz dudak dolgunu nerede yaptırdın? Ben böyle bir video da çekeceğim. Hem Instagram hem TikTok'ta paylaşırım zaten. Bu arada Insta hesabımı hala takip etmeyenleriniz varsa çok üzülürüm. Kullanıcı adımı biliyorsunuz yani TikTok'la aynı. Story'lerde de aktifim şekerim. Öyle. Highlighter'ım da reklam yoktur bu. Reklam yoktur. Eklemek lazım. Ama buradan bakarak nasıl yapacağım bu çerçeveyi bilmiyorum. Çünkü yapacağız artık yani. Yapacak hiçbir şey yok şu an. Bir dakika aynadan bakarak mı yapsam, gerildim. Çünkü fondöten falan da o zaman mahvoluyor hani kötü olursa. Çıkartmak zorunda kalıyorum çünkü. Siz görüyorsunuz, ben şimdi aynaya bakıyorum şuradan ve yapıyorum. Ben birini eklemeyeceğim kardeşim yayına. Sağ ol. Aa bugün evet karneler alınmış bugün. Aslında o kadar da hani bu şuradan çerçeve yapmadım ama olsun da. Şimdi başladık, hazır olun. Ay. Hadi şarkı söyleyin arkadaşlar biraz. Ben sıkılıyorum böyle makyaj yaparken. Çabuk. En sevdiğiniz şarkıları chat'e yazın.